Arkadaşlar herkese günaydın. Bugün eee, hafta içi çarşamba günü yakın bir arkadaşımla ikimizin de izni vardı. Turgutlu'daydık. Dedik ne yapalım, havalar da sıcak malum. Güzel. Ee, sabah uyandık erkenden altı yedi gibi. Gittik önce bir kahvaltı niyetine bir kelle paça içtik. Ondan sonra şimdi yola çıktık. Nereye gidiyoruz? Çeşme'ye gidiyoruz, Ilıca plajına. Hem bir öyle denize girelim dedik. Sırtımıza bir çanta aldık. Yaklaşık tam yüz elli kilometrelik bir yolumuz var. Turgutlu'dan çıkıyoruz an itibariyle. Ama gayet güzel. Öğlen çok da sıcak olacak. Yani burası kırk üç dereceleri gösteriyor. Çeşme yine otuz iki otuz üç falan. Bakalım güzel bir yolculuk olur umarım. Mola vereceğiz yine. E, benzinlikte falan. Dinleniriz yani. Hava sıcak zaten. E, yoruluruz yani P C X'le. Bir kere falan mola versek yeterli aslında. Bir yetmiş seksen kilometre sonra. Bakalım, umarım güzel olur. Öyle günübirlik gidelim dedik. Normalde çadırımız da var. Hani kamp atmak da istiyorduk fakat işte bu P C X'in altına çok malzeme sığmıyor. Malzeme sıkıntısından dolayı işte kamp sandalyesidir, çadırdır. Her şeyi alamıyoruz. O yüzden şimdilik bir günübirlik deneyelim dedik yani. Bakalım nasıl olacak. Trafik var şimdi. Aslında daha erken çıkacaktık da anca işte uyandık falan filan derken kahvaltı, çok da acelemiz yok yani. Hafta içi yollarda çok şey olmaz, kalabalık olmaz diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Düştük yine yollara gidiyoruz. Turgutlu'dan çıkıyoruz yani an itibariyle. İzmir'e varınca yine görüşürüz oralarda. Videoya devam ederiz. Yani abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bir şeyde kaldık.
Lütfen abone olalım. Destekleriniz çok önemli. İzmir'de görüşürüz. Evet. Ee, şu an Balçova'ya gelmeden Outlet'te bir benzinlikte molamızı verdik. Bir kahve içtik. Tekrardan yola çıkıyoruz. İzmir'e geldik yani. Turgutlu'dan çıkıp şöyle manzarayı da biraz göstereyim. Tekrar e, benzinlikte mola vereceğiz Çeşme'de. Var bir dinlenme yeri. Yaklaşık yirmi kilometre sonra az bir yolumuz var. on beş yirmi. Tamam değil mi? Sen yaklaş bana iyice. Yaklaşabilirsin ha. Nasıl rahat ediyorsan. Benlik sıkıntı yok. Evet, tekrardan yola çıkıyoruz. Hadi bakalım. Aman çukurlar. Çeşme'ye doğru geleceğiz. Önceki videolarımda demiştim sizlere. Yani yaz gelsin yapacağız. Çeşme olur. Foça, Urla, Karaburun, oradan birçok yere gideriz yani. Şöyle hızlanayım yavaştan. Atayım kendime. Sağ şeridi, aynen. Tamam, manzarayı görüyorsunuz. Hava güzel. Bugün çok sıcak. Yani Turgutlu'da kırk üç derece diyordu. Hava durumunda öyle gösteriyordu. Yani yanıyor. Çeşme'ye baktık yani bir tık daha iyi ama orada da nem var. otuz üç dereceleri gösteriyordu. Bakalım gidince göreceğiz. Güneş kremimiz, her şeyimiz hazır. Fazla bir şey almadık yanımıza. Çadırımız da yok, kamp yapmayacağız. Sadece işte mayo, tel, gözlük, günübirlik böyle bir gidelim denize girelim dedik. Ben daha önce gittim. Bayağı bir buçuk ay oldu. Sezonu açtım çoktan. Yani dört beş farklı falan koya gittim yani. Her hafta sonu geziyordum. Arkadaş e, yeni geldi izinden. Yani izne yeni çıktı yani. Gidelim dedi. O beraber gidiyoruz bakalım. Şöyle sola geçeyim. Aynen.
Narlıdere Çeşme. Bu Balçova tarafına çok gitmiştik. Şimdi bakalım nasip buraya. Güzel bir yolculuk olsun. Bayağı da viraj yani burası. Sağlam. Dön dön bitmiyor. Şuraya bak. Şu orada bir mola vermiştik tam. yetmiş beş kilometre kadar gittik Turgutlu'dan. O Gaziemir'i geçince Balçova'ya gelmeden orada bir outlet var. Orada verdik yani molamızı. Bir kahve, bir su. Biraz kendimize geldik, devam. Şimdi motorlu abimizin arkasına geçelim biz. Aynen. Burada geçelim. Ha. Tamam. Şimdi de bir de sağa. Çok güzel oldu. Harika. Saat dokuzda geldi. sekiz elli beş falan. iki dakika geri saatim. Gayet güzel böyle gidiyoruz. Böyle arkada top case var, çok güzel. Böyle olsa. İşte Ford'u alırsam o zaman yani. Buna kötü duruyor. Kurye gibi oluyor. Kurye motoru gibi. Çok eşya sığdıramadık. İşte bir çadır e, altına sığıyor. Sel altına. Fakat böyle diğer eşyaları koyamayız. İşte kamp sandalyesi, çadır, ıvır zıvır. Bunları böyle hepsini almıyor maalesef P C X'in altı. O yüzden yani ben Ford'u çok istiyordum. Böyle kampa gitmeyi sevdiğim için. Almak istiyordum açıkçası. Bir gün umarım deneriz, sonra da yaparız. Şimdilik imkanlar dahilinde e, bununla yetiniyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Yine fena değil, gayet güzel. Uğraşsam bir bağlasam arkaya olur da arkada da artçım da var. Onun da sırtına yük yani. Bir sürü çantada ağır malzeme olmaz. Öyle rahat rahat gideriz işte. seksen doksan. Zaten düz yolda yüz, yüz, yüz görüyor bence. Yokuş aşağı yüz dokuz yüz on. Yine memnunum. Artçılı olmama rağmen iyi çekiyor. Bayılma yapmıyor. Motorcu abimizi bir takip edin. Böyle gidelim bakalım. Belki o da bizim oralara gidiyordur.
Çeşme Ilıca plajına gidiyoruz. Halk plajı. Rahat olur yani. Kalabalık olacak mı bakalım. Bugün hafta içi çarşamba günü. Bayramdan önce. Ha, yollar bakıyorum şimdiden kalabalık. Turgutlu'dan İzmir'e gelirken bile beklemedim. Hani hafta sonu gitmeyeyim dedim. Kalabalık olur ama şimdiden artmış yani. Yollar biraz erkenden çıktı. Büyük ihtimal. Polis burada bekliyor. Yol çalışması var. Bayağı yolu bozmuşlar ya. Neyse yavaşlayalım. Acelemiz yok zaten. Erken çıktık yola. Hadi bakalım bas biraz daha. Bak bak bak. Nasıl açıyor gazı uzadı. O iki yüzlük iki yüz ellilik büyük ihtimal. Benimki bu kadar hızlı ivmelenemiyor tabii. Oy ne bu ya? Porsche galiba. Yanımızdan sıyrıldı geçti. Sesinden duyduk vallahi. İşte bak, bu yollarda bir iki yüz ellilik motor aranıyor. Daha rahat, konforlu, e, trafikten endişe etmeden. Ya çünkü doksanla gidiyorsun, arkandan adam hızlı geliyor. Hem onun için sorun, hem kendin için sorun. Kaçacak yer arıyorsun sonra. doksanla gidiyorum, hani açıyorum gazı hemen ivmelenmiyor. Sola atlayayım deme lüksün yok. Burada Denizli'de gözüktü. O serinlik geldi vallahi denizden. Harika. Şöyle atayım kendimden. Bir kez daha atacağım. Tamam. Gayet güzel gidiyoruz. Hadi bakalım. Ayaklarımı da uzattım. Şort giydik bugün. Hava sıcak. Tişörtün üstüne de ceketi giydim. Yazlık. Mont. Hava fileleri var. Bir de bir yerden gayet güzel serinlik geliyor yani. Hiç terletmiyor.
Böyle denizi görelim. Harika. Böyle gidiyoruz bakalım. on yedi bin beş yüz olduk bu arada. on yedi bin beş yüz kilometre. Pazara bile hayırlı olsun. Ne ara yaptık ya? yirmi iki model motor. Gez Allah gez. Bu kadar gezersek olacağı bu. Neyse olsun. Bunlar uzun ömürlü, bir şey olmaz. Bu motorlar için hiçbir şey yani. Daha tertemiz, cillop gibi. Daha otuz bine, otuz beş bine kadar temiz bu motor. Bir şey olmaz. Yani yirmi bini rahat görürüm zaten bu yaz. yirmi bini bile geçer. Olsun. Ha, gezmek için aldık sonuçta. Gezmeyip bakacağız. Şöyle göstereyim. Vallahi kalabalık ya beklediğimden. Hafta içi ama yok yani. Ben geçerim. Çaktırmadan. Güzel. Şöyle gidelim. Şunu atlatayım da sağa falan kadar. Bunlar hep trafik oluştu bak. Arkada trafik oluştu. Ve bir yokuş çıkıyoruz. seksen şurada zorlandı. Fazla çıkmıyor. Olsun. İdare eder. Tamam. İşte bak böyle büyük motorun oldu mu? Çifte equals ya. Sol şeritte yardıra yardıra gidersin. Hiç sıkıntı olmaz. Ya bu yolu da seviyorum hani. Ne kadar eskimiş gibi gözükse de girinti çıkıntı çok yok. Temiz. O polis arkadaş gidiyor. Polislerin motorlarına bayılıyorum. Aa, biri gidiyor arkadan ya. Allah arkadan eskortluk yapıyor. Allah flamalı gördüm. Ama kim? Bilmiyorum. O kadar detaylı göremedik. Çatallı. Yavaş gelin abim, arkadan bak yardıra yardıra geliyorsunuz ya. Allah Allah. Götümü yapıştı. Direkt geçiyor mesela. O görmez miyim? Böyle hatalı olan benim de. Geç geç. Arka kalmasın. Böyle denizi gösterelim.
Ha, uzun bir yol. Bir çekişte. Gidelim bakalım. Esot, Esotlar bile gidiyor. Otobüsler. Çok trafik var. Arkamdan vızır vızır araçlar geliyor. Yani olmaz böyle şey. Bir bakayım kimse var mı? Yok, devam. Şuradan gideriz. Aynen güzel bir geçtim. Kimse de yok, ortaya geçtim. Az kaldı, birazdan mola veririz. Hem bir benzin alalım. Aa, yarım depodan fazla var ama olsun. Dönüşte sıkıntı çekmeyelim, fullleyelim yani. Oo işte bu Forza ile gidiyor bak arkadaş. Hadi buradan gidelim ya. Ama yok. Herkes buradan gidiyor. Ya ben buradan gideceğim. Neyse. Forza'yı takip etmek isterdim de boş ver. Ücretli yoldan gidelim. Daha temiz, garanti. Rahat rahat gidelim. Gelen yok, tamam. Burada mola vereceğiz zaten. Çok da basmayayım. Buradan döneceğiz. Evet. Sinyalimizi verelim. Harika. Epey bir dinleniriz.
Burası da bayağı büyük bir yer ya. Yazın işte ta buralara kadar araç kuyruğu oluyor. Bayağı büyük burası. Burada bayramda burada kuyruk oluyor, araç kuyruğu. Böyle. Benzin almak için. Ee, çok iyi. Şimdi Çeşme'ye bu tatil yerleri çok ya. Herkes gidiyor, ondan burayı büyük yapmışlar böyle. Evet. Benzin de alayım. Gireriz gireriz.